Herkese selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün de Minecraft'tayız ve arkadaşlar yeni serimizle birlikteyim. Ee, bu serimizde arkadaşlar olayımız şu: ev yok, barınma yok, herhangi bir yere sabit kalmıyoruz, sürekli hareket halinde olacağız. O yüzden bir an önce şu yiyecek sorununu e, çözmek istiyorum. Oduna da fazla ihtiyacımız olmayacak. Sadece ekipman yapmak için kullanabiliriz arkadaşlar. Ama benim bir an önce buradan bir kurtulmam lazım. Bura ne böyle ya, ormanın içinde canlandık, doğduk direkt. Şu tarafa doğru gidersek iş görürüz diye düşünüyorum. Hemen bir yavaştan bir ağaç kıralım. Dediğim gibi çok fazla ağaca ihtiyacımız yok. Bir tane çıktı baksana. Hemen satayım senin. Neyse. Bunları alalım abi. Buradan gitmek istiyorum. Ben burayı pek sevmedim. Çok fazla ağaç var. Yanıyorlar zaten sol tarafta. Hemen bir tane çalışma masası yapalım arkadaşlar. Her zaman klasik oynadığımız Minecraft'ın başlangıcı. Çok sıkıcı olmaya başladı. Cidden ben de sıkılmaya başladım. Ee, bir tane balta yapalım. Biraz daha odun toplayalım. Tamamdır. Ee, şimdi bir tane kayık yapacağım. Buradan gideceğim. Burayı ben sevmiyorum. Daha kaç kere diyeceğim bilmiyorum ama sevmediğimi. Buradan vın abi. Böyle gidelim bakalım. Şu tarafta güzel beyaz ağaçlar var. O tarafta güzel bir yer vardır diye düşünüyorum. Allah'tan güzel dedik ya. Şuraya bak. Güzel bir, zaten sabit bir yere kalmayacağımız için çok pek bir önemi yok bir düz bir arazi bulmamızın. Sadece e, koyun bulup, gerçi yatak da yapmayacağız. Koyuna da ihtiyacımız yok. Yetek yemek sıkıntımızı çözelim o zaman bir an önce biz. Arkadaşlar.
Serimizin adı ne olsun ya? Bu arada onu da bilmiyorum ama düşünmedim onu. Üstü biraz karmaşık çünkü. Oo, zümrüt var lan burada. Abi ben bir an önce bir demir bulsam çok güzel olacak. Çünkü akşam olmadan yap, yapsam kalkanı güzel olur. Ee, en azından kendimizi savunuruz. Çünkü zor modda oynuyoruz. İki kat daha fazla vuruyor yaratıklar. Onun için tedbir almak en mantıklısı olacaktır. Maden girişi bulalım. Madene girelim. Ee, bir tane de e, kömür bulursak güzel olur. Gözümüzün önünü görürüz en azından. Ağaca çok ihtiyacımız yok ya. Burada kömür falan vardır diye düşünüyorum. Evet var. Çok yüksekteler ya. Bak orada demir de var ha, tamam. Maden inmemize gerek kalmadı. Ama ineceğiz yine. Sıkıntı yok o konuda. Ee, sadece kendimizi savunmak için iyi oldu yani. Ben oyunu bayağı ilerletmek istiyorum. Çünkü ikidir Nether'a gidip ölüyoruz anasını satayım. Ee, gerek yok. Oyunu ilerletelim. Dikkatlice oynayalım. Bayağı da varmış lan demir. Güzel. Hemen bir tane taş kazma yapalım. İki tane bana göre çok şu anda yani. Kömür de almamız lazım. Ee, tamam. Ne yapacağız lan biz? Eriteceğiz bunları. Kafam kalmadı anasını satayım. Dediğim gibi şeyi dikkatli kullanmam lazım. Envanterimi. Bunu salla. Bunu salla. Bunu salla. İnek eti kalsın. Tahtalar kalsın. Tahtayı tek çeşit olabildiğince kullanmaya çalışacağım. Deriyi de salla. Derilik bir işimiz yok şu anda. İleride lazım oldukça kullanırız. Öbürü de çok bu yukarıda. bir, iki, üç, dört, beş. Yo, buradaymış, tamam. Hemen alalım şunları.
Bayağı kömür çıktı ha. Bak vallahi sıkılmaya başladım ha. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ama fazla kömür çıkıyor. Bırakmak istemiyorum. Ama canım da sıkılıyor. Bırakasım geliyor ama bırakmak istemiyorum ya. Çok değişik bir paradokstayım yani. Şu an. Ben canım sıkılmaya başladım. Bırakmak istemiyorum şu an bunları kırmayı. E yeter ha. Yeter, bence de yeter. Şimdi buradan gidelim abi. Şöyle şu tarafa doğru yol alalım. Lan. Çıkan tuşa bastık yanlışlıkla. Bak burası güzel ha, biliyor musunuz bu? Geceyi burada geçirebiliriz aslında. Birazdan zaten akşam olacak, bakayım. Yok, gerçi daha varmış, buradan gidelim. Burada kalmayalım. Böyle küçük adalar bulursak cidden çok güzel olur. En azından yaratıklardan uzak olmuş oluruz. Olabildiğince. Geceyi geçirmek için sabit bir yer güzel olur. Ama burası değil tabii ki. Şu an buraya ihtiyacımız yok. O yüzden ben bir tane kalkan yapacağım. Onun haricinde taş set çekelim. Yetmez de. Geç kazma var, yeter. Bir tane bundan. Bir tane de kürek. Tamamdır o iş. Bir, iki, üç, dört. Tamam. Hemen bir tane kalkan yapalım kendimize. Buradan gidebiliriz. Çöl var orada. Bak, güzel bir arazi var burada. O ne lan? Yok abi, siz biraz önce sizin yüzünüzden bir tane video bok oldu. Sizle uğraşamam ben şu an. Zaten şu an o seviyede değilim.
Maden bulursak güzel olur. Oraya gireriz. E, yiyecek toplayalım. Yiyeceği de olabildiğince tek çeşitten almaya çalışacağım. Çoğu şeyi tek çeşit kullanmaya kullanmak istiyorum. Çünkü ne kadar şey e, o kadar yer kaplar. Ne kadar farklılık o kadar fazla yer kaplar. Tohumlara ihtiyacımızın olacağını düşünmüyorum. Ben şunu da sallayacağım. Şuraya doğru. Salla gitsin abi. Bunlara fazla ihtiyacımız yok. Deriyi de at. Çubuk kalsın. Taşı da at. Tamam. Taş lazım oldukça kullanacağız taşı. Şimdi bir yemekleri de tek çeşit kullanmaya çalışacağım. Akşam oluyor. Güzel bir sığınak bulsak iyi olur. Geç kalkanımız var. Deriyi salla gitsin. Bir dört tane bir tüp bulalım da. Duman fırını yapalım bir tane. Oha, köy var lan orada. Bak çok güzel oldu. Gerçi neyini kullanacağız da köyün. Ee, en azından demir golemi kullanırız. Faydalanırız ondan. Bizi korur, savunur. Ben oraya doğru yol alalım. Sandığına bakalım. Ne varmış? İşimize yarar bir şey varsa alırız. Sabah olunca da buradan gideriz abi. İstediğiniz kadar uyuyun lan. Oh tamam, yiyeceğimiz gelmiş. Sıkıntı yok. Bak kese gerçekten güzel oldu. Oh mis. Ekmekler. Bir tane daha kese bulduk. Bak bunlar harbiden çok iyi. Çünkü e, envanterimizin sayısını arttırıyor. Ya demir golem, senin orada ne işin var ya? Tamam, balyalarını da alalım.
Burada zombiler var. Olabilir, demir goleme yakın takılalım da. Başımıza bela almayalım abi. Buraya lan ben bunu ilk defa gördüm. Üst katı da var bunun. Ne yapalım abi? Bunları bir hemen çevirelim şöyle. Gerçi bunun olmuyor iş. Bakalım abi sandık var mı daha diğer evlerde? Burada var. Güzel, patatesler iyi oldu. Abi her yerden kese çıkıyor. Çok güzel ya. Kitaplar bir işimize yaramaz. Kitapları at gitsin. Elma yiyelim. Gerçi elmalı karnımız aç değilmiş de. Abi şimdi kese. Bunu at sandığa. Bununla işimiz yok. Zümrüt, zümrütlerle bakalım bir tacir falan bulursak güzel olur. Şunu at. Bunları çeviririz. Bunlar fazla yer kaplamasın. Hmm. Bakın bu dört tane fazla mesela. Benim işim yok fazla onunla. Çubuğa çevirebiliriz aslında, bunlar kalsın da. Ee, onun haricinde şu keseleri kullanalım. Bunu koy. Eti koyduk. Bunu da koyduk. Güzel. Kese bir tane daha bulursak. Gerçi bir tane daha var değil mi bizde? Doğru. Pardon. Bunu attık. Gene bir tane kaldı. Ananı satayım. altmış üç tane. Ocak ne arıyor lan bunun içinde? Tamamdır abi. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane duman fırını yapmamız lazım. Yemekleri hemen hızlıca pişirmek için. Buradan bir dört tane alalım. Bunu geri koyalım. Bununla bir işimiz kalmadı ya. Bu çok e, yer kaplar. Hemen bir duman fırını yapmam gerekiyor. Ee, şöyle Kömür pişsin abi hızlıca. Bizim de zamanımız geldi zaten. Bir sonraki videoda buradan gideriz abi. Selam kızlar, dur bekle geliyorum sana. Çok özlemişsin beni. Tamamdır abi. Ee, arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, bu tarz videoların gelmesi için kanala mutlaka abone olup e, bildirimleri açın ve e, like atın ki veya yorum yapın ki ben de e, sevdiğinizi bileyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.